Sana geldi abla telsiz. Ha. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gel. Siz ne yapıyorsunuz burada? Oha. Bunlar ayı oynuyor herhalde. Bak bir şeyler doldu. Al kız al, bizi burada yerler. Yok olmadılar. Ha burada varmış. Kalkacak mı kız? Kalkaydın keşke. Aa şurada bir şey var. Onu almak lazım. Ama anında doluyorlar buraya. Şimdi alamayacağım belli ki. Neyse dur bir devam edelim. Oradan gelemiyorsunuz herhalde. Neyse o parçayı alamayacağım herhalde. Oyunu biliyor musun? Elinde top var, patlatıp duruyor ya, inşaata kaçan top alsan. <laughs> Seslerle çalışıyor burada bazı birçok şey. Çocuk da sesiyle o yüzden bağırıyor. Mesela. Bak. Tada, gördün mü? Bum. Adanın gizemlerini çözmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar bir sürü şey gördük. Bir kral gördük ve o, o kral bir kız gördük bir de. Ve o kral da kız mı gerçi bilmiyorum, bir insan gördük yani daha kız olduğunu düşünüyorum ama kız olmama ihtimali var. Şey, onlar da kırmızı pelerin takıyor bizim gibi. Keşke hiç gitmeyeydik o zaman. <laughs> Bak. Üç tane mi gerekiyor yoksa hani oradaki oraya git. Ya bir tane uyandıracağız. Aha dur tilki, neredesin tilki? Güvende hissetmek istiyorum tilki. Hah. Bacım. Gitme dur, ben güvende hissediyorum senin yanında. Nereye gidiyorsun? Ben oradan çıkamıyorum. Bak gitgide daha sakinliyor sanki yanımızda. Usta geldi yarına ya da sonraki güne geri gelecekler. Ha. yedide kalktın. He. Ben on birde kalktım. on. <laughs> Ben bugün bayağı geç kalktım. Buraya girmemi istiyorsun sen herhalde.
Bakalım burada ne var. Neyse her şekil şeyden iyidir ya. Bu gıcık kuştan. Gün yüzüne çıkınca saldıran kuş. Dedim ya şimdi bir şey olur kesin. Ee, buraya çıktım ama pek bir işime yarıyormuş gibi görünmüyor. Aynen. Buralara bir şey getireceğim bak. Bu kapıyı açacak. Top çıkartması gereken şey top çıkartmıyor. Sebep? Top ver kız bana. Ha. Neyse. Hmm. Tamam. Buraya için top lazım. Top için bir şey lazım. Afiyet olsun, teşekkür ederim. Şuradan şunu aydınlat. Bunu da aydınlat. Çünkü neden olmasın. Midem susmuyor. E, buralardan çıkamıyorum ben. Demek oluyor ki ben bak şunları kıracak bence. Bulacağımız o anahtar gibi görünen top kafalı. İyi de ben buraya gideceksem topa ihtiyacım var sanki. Baksana anda kararıyor. Oradan güneş geliyor. Siz nasıl uyanıksınız? Buraya için top lazım ya. Anahtar da lazım. Anahtarım var mı benim? Yok anahtarım. Bende de ay deyince ışık yansın. <laughs> Ee, top niye yok abi? İttirsem seni. Olmuyor. Acaba şuna mı çıkacağım? Hani dedim bundan mı yukarı çıkacağım acaba? Ha şurada bir yer varmış. Ha. Bu nereye gidecek? Ana. Vay anasını. Asansörmüş ya la. Ben sana buradan bağırsam.
Azıcık daha. Nice. Yukarı çık oradan bağır. İşte yukarı çıkmaya çalışıyordum. Çıktım sonunda. Aha, anahtarı bulduk. Nice. Anahtar acquired. Key acquired. Şimdi şuraya da döndürelim. Neyi baş bilmem ki. Hey T, hoş geldin, hoş geldin. Aleykümselam, nasılsın, iyi misin? Ha! Oldu mu? Oldu. Rana ablam hoş geldin. Eski insanlar geldi vay anasını. Bitch! Geberin. Evet. Aa, bir şey oluyor. Aa, top top. İki ayaklı top. <laughs> Hiç garip oldu. Bunun aşağı atlasam ölür müyüm? Cevap evet. O yüzden <laughs> döneceğim geri. Aa Hansar hoş geldin. Dizim için esir. <laughs> Ne oldu dizine, ne oldu? Şuraya da. Ha! Ay çok geldi ama. Zaten burada hiçbir şey yokmuş. Şuraya da bakmak istiyorum ben ama. Hmm. Oraya bakabileceğimizi pek zannetmiyorum. Neyse dur, asansörden aşağı inelim. Please don't scream, kulağım pert oldu. Kulak takanlar on dakikalık. on dakika da abarttın sanki biraz. Peki ben buradan bağırsam? Şuradan bağırsam? Yok, dönerken açılır belki dedim ama yemedi. Buradan da bağırmıyor. O neydi, ne oldu? Ne ne oldu? Düştüm yere. Aşağı düştüğüm için şey yaptı. Puf, buradayız. Ha, ben buna buradan bağırsam. Buradan bağırsam. Bağırmıyor, Allah cezanı vermesin. Neyse şu anahtarı takalım biz. Abarttın sen de, ne on yirmi dakika. Ağa, ağaca mı bağırmamı istiyorsun? Evet, ağaca bağırmamı istiyor. Anahtarı taktıktan sonra bağıralım.
Ağaca bağırabileceğim yakınlığa geleceğim herhalde anahtarı takınca. Asansör sistemi mü- mükemmel, elektrik yemiyor. Aynen. Oh, nice. Bacım. Rice. Olmadı. Ha, burada şey varmış. Bağırma, bağırma. Heh, bağır yani, pardon. Şarkı söyleme. <clears throat> Su. Su hayattır. Ne oluyor şu an? Ha, topa, topa can geldi. Aa, topun ortasında bir şey var. Aa, almamızı söylediği şey o sanki. Bize bir şey göstermişti ya. Her şey bağırmak bu çözüm değil. <laughs> Vallahi bu oyunda çözüm. Iy. Aa, çözüm o. Bir an gözünü çıkarttığımız şeymiş gibi oldu. Aa, soldu ya la. Çıkartmasa mıydık? Çıkarmasa mıydık acaba? Sanki hayatını söktük. Bunu nereye sokuşturmam gerekiyor peki? Şuraya. Ağaç ölmüş ki. <laughs> Ağaç reçinesi. Aynen. Okey. Hala top yok. Aa, seni alacağım. Tamam, gel. Aa, ora kapandı. Dur bakayım, sen bir kal burada. Oraya gidemeyeceğim zaten. Şuraya bakayım. Okey. Hmm. Bunu acaba içeriye gö-, şuradan kapıdan içeriye sokup sonra o şeyi kaldırıp götüreceğim mi? Hey yiğidim ona güçlü. <laughs> O yiğidimiz güçlüdür. Derken buraya sokulmuyor bu. Şuraya sokuştursak. Nereye sokuşturacağım ben seni? Ha, araya koysam kapı açık kalır mı? Bakalım. Araya koysak kapı açık kalır mı? Kapı açık kalırsa ben geri girebilir miyim? Hani kafamda deli sorular. Vallahi da işe yaradı. Helal lan sana. Suyumu içtim, rahatladım. Oh. Hayır hayır. Oğlum al al. <laughs> Pardon. <laughs> Yiğidim. Koy bakayım oraya. Yürü be. Ha tamam, şimdi onu al oradan. Gel. Seninle daha çok işimiz var belli. <laughs> Parantez. Hiç işi olmadı.
Ee, oraya çıkamayacağım. Kanaldan yayını göreceğim rüyadan daha güzel. <laughs> Uyuma bence. E ben geldim. Bunu da yanımda getirdim. Nereye sokuşturacağım acaba bunu? Ha şuraya. Sokuştur. Hmm. Okey. Şöyle. Evet, o oraya gitti şimdi. Aynen. Peki ben neden buraya gelebiliyorum? Ay nasıl aşağı iniyordu kız? Ha shift. Ha. Tam ölmedik. Yani. Değil. Aa, bu buraya gelmiyor. Ha şuraya gelecek çünkü zaten buraya değil. Müneccim. Ya öyle gör, görenler ya da gördüğünü düşünenler oluyor öyle. Ha, buraya da gelmiyor zannettim ya. Dur. Uuu, shiny. Ha! Ne oluyor? Patlattık la sesimizle. Ha, içine çekti şimdi. Kaç tabi. Merhaba. Sana hayat verdim. Babam benim güzelim. Korkunç bir sesim var ama artık iyi bir şey olduğuna inanıyorum. O yüzden seni şöyle bir götüreyim. Oradan sana şöyle bir bağır kız, ne şarkı söylüyorsun ha? Bir bağırayım. Ben buradan mı gideceğim? E gitti bu. Ben siz gitmeyeydi keşke. Raylı sistemmiş baksana. Ha bak az önce geçtiğimiz yer burası. Bu ses ne?
Dur. Oğlum korkunç korkunç sesler yapma çocuğum, korkuyorum canım benim. Ha. Hayır. Ha. Ha, bu şeyi mi alacak? Ne oluyor lan? İlginç. Aa, ayak. Ayak var orada. Ayak var, ayak var ama seni şuna götürelim. Gözünü seveyim, seni öldürmeye <laughs> çalışacak. İnşallah çalışmaz öyle bir şey. Ha. Ha, asansör yine. İnşallah öldürmeye çalışmaz canım. Şuradan bakalım. Hoppa. Rüyan seni gördüm, evleniyordum ve düğünde video çektim. <laughs> Zar zor ayakta duruyor. O kadar ağır kafa olursa tabii ben de olsam ben de şey yaparım. Yalnız arkadaki müzikte sözler var şu an. Öleceğim mi? Ölmedim. Wow. Ezmelo beni. Hey! Şey arkadan bir geçiriyormuş, ne gülerim ki. Arkada top var. <laughs> Bence çok sert gösterme oğlum. <laughs> Kafana geçiririm yoksa. Topa gideceğiz değil mi? Aynen. Topa çağıracağız onu. Evlenmiş sandım, video neden çekiyor? Ee, geliyor lan. Dur bir şey. Şuraya getirmem gerekiyor herhalde bunu. Buna.
Aynen. Aynen. otuz dakika mı? Ö. Buraya nasıl getireceğim diye soruyordum. Meğersem robot sayesindeymiş. Hmm, kapı açıldı. Bensiz gitme alo. Bensiz gitme. Üstüne zıplasam olmaz mı? Tepende götür beni de. Buradan atlasam ölürüm herhalde. Ölmedim. Okey. Top alayım ne olur ne olmaz. E, topa da gerek yokmuş. Geldim geldim yürü. Beni ezme yeter. Bu anahtar gördü oraya gidiyor şu an. Gel. Açmam mı gerekiyor? İyi de anahtar kendi açamıyor muydu onu? Hani özelliği o değil miydi kapı açmak? Gel bakalım. Gel bacım gel. Gel bacım bacım gel. Bu ne? Burası da açılmamış kapı. Beni ezme de. Yolu aç bakalım. Selam. Bizimki ayakkabısının bağcıklarını düzeltiyor. Gideceğiz arkasından. Yapacak başka bir şey bilmiyorum çünkü. Geldik buraya geri.
Ne oldu? Ha, onu yapmamı istiyorsun. Okey. Okey, geldim buraya. Ha. Buradan. Hoppa. Aa, bütün kapılar açıldı. Söyleyeydin de erken yapardık be. Tamamdır Emre'cim, hayırlı geceler. Kendine iyi bak. Ha, top açıldı bu arada. Topu alalım. Top önemli. O kapı açıldı bu arada. Ama oraya nasıl geçeceğim? Geçemeyeceğim. Burayı açabiliyorum ama artık. Ha, buradaki şey kırılmış. Burayı zaten açabiliyordum ama şey kırılmış. Hani tutuyordu ya kapıyı, o kırılmış. Burası da kapanmış. Allah Allah, farklı bir yer mi acaba burası? Beni ezme de. Önüne geçersem ne olur? Beni ezer mi acaba? Ölür müyüm acaba? Çok merak ettim. Oraya ben gelemiyorum. Ya da geliyorum. Neden gelemeyeyim? Şarjı bitmesin. <laughs> Aman aman. Daha yeni doldurduk. Gel bacım da ben kaldım burada. Ha, buradan buraya geç. Bak burada bekliyor ki oradan gidemeyeceksin salak, buradan geleceksin haberin olsun diyor oyun. De oradan atlamasaydın keşke Rana. Aha kaldım burada. Ne yapacağım şimdi? Aşağı inip döneceğim geri. Yalnız robot gidiyor ha. Beni bekle Leo, geleceğim ben. Acık düştüm. Ama yani ha.
Hı. Hoş geldin İrem. Geldik bacım. Ha, ben yine buradan çıkamayacağım. O yüzden orada bekliyor bu. Şimdi gidebilirik. Hmm. Düz yoldan gitmek istemiyorum. Sanki düz yoldan gidersem gidemeyecekmişim gibi. Bunun aşağı inersem ne var? Ha, oradan geri çıkıyor zaten. <laughs> Enayi gibi inmeyelim. Geldim. Canavarlar var orada. Save aldı. Aa, yanıma geldi. Ezmedi beni. Nereye iniyoruz? He. Vallahi ezmedi beni. Yey. Yeni arkadaş edindik bak İrem. Tilkinin yanına bir de bu geldi. Aha, bunlar birbirleriyle konuşuyor. Aha. Tilki sevindi bunu gördüğünü. Oraya gitmeye mi çalışıyoruz bu robotla biz? Sen de git arkalarından. Heh. Tek kalmayalım, ne güzel arkadaş edindik.